Evet, merhabalar. Konum bugün Aralık ayı ve toplam iki bin yirmi iki satış adetleri. Öncelikle Aralık iki bin yirmi iki adetlerine bakalım. Otomobil klasmanında yerli toplam satış otuz yedi bin dokuz yüz sekiz, ithal satış kırk sekiz bin sekiz yüz altmış altı, toplamda seksen altı bin yedi yüz yetmiş dört araç satılmış durumda. Hafif ticari tarafındaysa yerli on yedi bin üç yüz otuz iki, ithal on bir bin yüz on dört, toplam yirmi sekiz bin dört yüz kırk altı araç satılmış. Toplam pazara baktığımızda otomobil ve hafif ticaride yerli elli beş bin iki yüz kırk, ithal elli dokuz bin dokuz yüz seksen olmak üzere toplamda yüz on beş bin iki yüz yirmi araç satılmış. iki bin yirmi iki yılı toplam satışlara baktığımızda otomobil yerli iki yüz otuz bir bin beş, otomobil ithal üç yüz altmış bir bin altı yüz elli beş, yani toplamda beş yüz doksan iki bin altı yüz altmış otomobil satılmış. Hafif ticaride yerli yüz on iki bin iki yüz yirmi üç, ithal yetmiş sekiz bin dört yüz, toplamda yüz doksan bin altı yüz yirmi üç araç satılmış. Otomobil ve hafif ticari toplam pazara baktığımızda yerli üç yüz kırk üç bin iki yüz yirmi üç, ithal dört yüz kırk bin elli beş, toplamda ise yedi yüz seksen üç bin iki yüz seksen üç araç satılmış durumda. iki bin on sekiz yılından beri toplam satışlara bakacak olursak iki bin on sekiz yılında altı yüz yirmi bin dokuz yüz otuz yedi, iki bin on dokuz yılında dört yüz yetmiş dokuz bin altmış, iki bin yirmi yılında yedi yüz yetmiş iki bin yedi yüz seksen sekiz, iki bin yirmi birde yedi yüz otuz yedi bin üç yüz elli, iki bin yirmi ikide ise yedi yüz seksen üç bin iki yüz seksen üç araç. Bu da araç piyasada bulunmuyor, araç yok olduğunun hikayesi anlamına geliyor. Son baktığımızda beş yılın rekoru kırılmış durumda iki bin yirmi iki yılında. Bu da araçların birileri tarafından alıp toplandığı, depolandığının net bir göstergesi. Bu konuda sizlerin de düşüncelerinizi merak ediyorum. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.